Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda aslında uzun bir süre oldu video çekmeyeli de. Video çekmememin sebebi kendi projelerimle uğraşıyorum açıkçası biraz. O yüzden uzun süredir video çekememiştim. Ee, şimdi Blender'la basit animasyon yapımını göstereceğim. Basit animasyon yaptıktan sonra eğer e, ya sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bunu e, Unreal'e nasıl aktaracağınız ki zaten en basit import etme yöntemiyle e, aktarabilirsiniz. E, Unreal beş ve dört için de geçerli. Şimdi e, Blender'la basit bir animasyon yapalım. Animasyonun kısa özelliklerini, işinize yarayacak özelliklerinden bahsedelim. Daha önce üç D Max'ten bahsetmiştim. Daha önceki videolarımda. Şimdi basit bir animasyon yaptım. Direkt ekran açımı. Ekranı açtım. Ekranı açtıktan sonra şu sol kısımda şeyleri görebilirsiniz. Hangi tuşları kullandığımı. Ee, şöyle animasyonumuzun ekranını bir açalım. Çok e, sade, basit bir animasyon yapımı göstereceğim. Şimdi örneğin e, bir tane animasyon yapacağız. Frame değeri e, yani otuz dört F P, şey yirmi dört F P S. Biz bunu genelde otuz e, yapmayı şey yapıyorum ben. Çünkü oyunlarımız altmış F P S düzeyinde en düşük yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü altmışın altı biraz e, kasa ya ağır çekim gibi olur oyunlar. otuz F P S değerinde bir animasyon yapacağız. Şimdi bir tane ortada kutumuz var. Zaten bu Blender'ın açılmış halindeki kutu. Bakın şurada AutoKey diye bir <clears throat> kısım var. Bu AutoKey e, üç D Max'te de aynı kullandığımız e, bir özellikte. E, şimdi Start ve End kısmı. Şimdi Start kısmı e, bizim oyunu kaç frame'de tamamlayacağımızı gösteriyor. Yani iki yüz elli frame gibi bir değer. Bu da yaklaşık on üç on iki saniyelik bir değere tekabül ediyor ortalama. E, F P S düzeyinde. E, ben mesela bunu kaç yapayım? altmış yaparsam eğer, bakın şu altmış değeriyle oyun benim, e, şurada otuz F P S almıştım. iki saniyelik bir e, video kaydı oluşturmuş olacağım. Yani şu otuz altmış. Buradan e, doğru orantıyı çözebileceğinizi tahmin ediyorum. Pardon, ters orantıyı. E, şimdi başlayalım. Bir basit animasyon yapalım öncelik. Hemen başlattım. Bakın şunu oynattığım anda burada hemen e, bir değer oluşturacak. Biraz kısacık oynatalım. Bıraktım, bakın. Hemen burada bir değer oluşturdu. Şunu azıcık ileriye alıyorum. E, ikinci saniyede şuraya gelsin. Bakın geldi hemen. Şey, yani iki, yirminci frame'de. kırkta şuraya gelsin.
Aslında basit olan şu. Bu işi tamamen iki saniye içerisinde tamamlayacak. Biz bu e, içerideki değerler iki saniyenin içindeki değerler. Yani şöyle göstereyim hemen. Sonuncuyu da yap. Dur, dur. Bu buradaydı. Şuraya gel. E, elli frame'de şuraya al. Bakın şu kısımda e, bir hayli hızlanacak. Çünkü e, biz buradaki bakın frame değerini on frame'e kadar düşürdük. Şurada hatta benim oynattıklarımdan dolayı biraz oynama yaşayabilir. Evet. Bitti. Bir kontrol edelim hemen. Bak şu kısımda hızlanıyor arkadaşlar. Bu basit bir animasyon. Mesela biz bu animasyonumuza bir ek de getirebiliriz. Nasıl bir ek getirebiliriz? Ee, bunu istediğim gibi şu an oynatabilirim arkadaşlar. Çünkü AutoKey'i açmadım. Bu yani yapabileceğiniz en basit bir animasyon tipi. AutoKey'imize biz e, şuradan mesela ne yapsak? Sıfır noktasına getirdik. Bir tane şey ekleyelim. Ee, maymun ekleyelim. Maymun mu ekleyelim ya? Şimdi C T L A yaptım. Bakın. Pardon. Çift A yapacağım. Şuradan hemen ee, bir tane monkey ekledim. Maymun. Bakın bu maymunun kendi animasyonu var. Bunu bir döndürelim. Evet, şu an kafası tam bize denk geldi. Maymun kafası. Maymunlar kafası. Arada saçma konuşmalarıma dikkat etmeyin arkadaşlar. O kadar çok çalışıyorum ki. <laughs> Gerçekten bazen sıkılıyorum. Neyse, gördüğünüz gibi bir maymunumuz geldi. Şimdi bu maymunun ayrı bir animasyonu var. Bunun ayrı bir animasyonu var ki bakın tıklayınca çıkıyor. Maymuna ayrı bir animasyon yapalım. Hemen e, bu da altmış frame'de olacak. AutoKey'i açtım. Maymun burada olsun. Sonra hız, hızlıca yapmak için şuraya getirelim. Bakın bizim kutumuz oynamaya devam ediyor. Şuraya gelsin. E, maymunu şöyle ortaya getirelim. Hatta burada biraz da dönerek gelsin. Şurada bir daha dönsün. Sonra şurada bitirelim. Bu maymun ne yapsın bize şimdi?
Şuraya gelsin. Şimdi AutoKey'i kapattım. Başa aldığımda eğer bakın bu seçiliyse zaten onun animasyonuyla beraber maymun da oynuyor. Çünkü normalde ayrı ayrı animasyon yapsak bile tek bir animasyon modunda oynatır. İkisinin kendi içinde farklı animasyonu var. Gördüğünüz gibi maymuna yaptırdıklarımızı kendisi uyguluyor. E biz bunları birleştirelim. Birleştirelim ve beraber animasyon yaptıralım. Onu hemen yapalım. Şimdi en başa bir gelin arkadaşlar. Heh. AutoKey'imiz kapalı değil mi? Evet. Şimdi ana objemiz ne olsun? Şu olsun. Diğer objeyi de seçtik. Sonra C T R L P yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu object kısmı var. Object kısmıyla ben bu ikisini birleştirdim. Bu artık e, birleşik hareket eden bir düzen. Ana obje hangisi? Onu bir kontrol edelim. Pardon, ana obje e, maymun olmuş. Normal ikinci hangisini seçtiğinize göre değişir. Ana objenin e, materyali odur. E, onu zaten kendinize yapabilirsiniz. E, şimdi mesela hangi animasyon? Şu olsun. Biz bunu seçelim. Bakın buna biz daha önce animasyon yaptırmıştık. Şu animasyonları bir seçelim. Delete'le siliyorum. Bu yaptırdığımız animasyonlarda ben maymuna ayrı bir animasyon yaptırmak istiyorum. Bakın kutunun animasyonu devam ediyor. Maymuna yaptıracağım ayrı bir animasyon ne olabilir? Ee, ben bunu döndürürüm. AutoKey'i açtım. Çevirdim. Dön. Dön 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 dön. Kutu, e, ana objemiz maymun olduğu için kutu maymunla beraber dönecek. Normal kutu olsaydı. Ana objemiz. Aslında onu değiştirebiliriz de çok da e, zaman kaybı yaşamak istemiyorum. Bak kutuya bağımlı değişken olarak maymun da oynuyor. Şey kutu da oynuyor. Maymuna bağımlı değişken olarak. Evet. AutoKey'imi kapattım. Şimdi bir başlatalım bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi kutunun kendi e, animasyonunu yapmasına izin vermiyor. Neden? Çünkü bizim maymunumuz bizim e, ana değişkenimiz oldu. Yani bunları, objeleri bir ayıralım. Böyle kutuyu da seçeyim. Şu animasyonları komple sileyim.
Evet. Heh. Ben maymun abi. Ben mesela şu kutuyla maymunu bir ayıralım. Ee, şimdi mesela maymunu ayıracağız. Şunu seçelim de daha net belli olsun. Shift P yaptım. Pardon. Shift P ile şey yapıyorum. Alt P yaptım. Bakın Clear Parent var. Clear Parent'la ben bunları ayırdım artık. Bunlar birer ayrı hücre oldu. Şimdi biz kutunun merkezi olduğu bir şey seçelim. Maymunu seçtim. Kutuyu seçtim. C T R L P yaptım. Object dedim. Bakalım. Biz bunları ayırmamış mıydık ya? Clear Parent dedik ha. Evet, şimdi net ayrıldılar muhtemelen. Maymunu seçtim. Bunu seçtim. Object dedim. Evet, artık ikisi birer şey oldu. Evet, kutunun merkezi olduğu şeyi seçmiş olduk. Önce maymunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra kutuyu seçiyorsunuz. İkinci seçtiğiniz sizin merkeziniz oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi tekrar bir animasyon yapalım. Ee, maymunumuz burada. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. İyi, yeterli. Maymunumuz burada. Öncelikle şunu açtım. Kutumu e, şuraya kadar bir oynattım. Okey. Sıkıntı yok. Şunu seçtim. Maymunumuzun kafası dönsün. Evet. Sonra kutuyu seçtim. Kutumuz dönmeyecek tabii ki. Şöyle geldim. Sonra oh, hepsi birinin içinde oldu ya. C T R L Z dedik. Sonra şuraya geldim. Kutumuz buraya geldi. Sonra yirmiden kırka geldim. Kutumuz şuraya gelsin. Maymun kafası bir dönsün. Bize baksın artık. Sonra maymunumuzun ikinci animasyonunu da yapmış olduk. Kutuyu seçtim tekrar. Buraya geldim. Sonra buraya geldim. Ve burada. Bakalım neler yapmışız. Ha. <laughs> Şurada mesela kutunun animasyonunu, e, frame'ini ayarlamadığımız için direkt geçiş yapıyor ya. Evet, İstediğimiz gibi maymun kafası şeyin üzerine dönmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, e, Blender'da animasyon yapmak bu şekilde. Ya basit animasyon yapmak bu şekilde. Yoksa şu değerlerden ekstra ayarlamanız gereken şeyler olabilir. Bu arada şu e, şeyde Output Properties kısmından, yani çıktıya benzeyen kısımdan yaptım. Şimdi File dedim. E, export diyeceğim. Bir saniye şunu çekelim kenara.
File dedim. Export dedim. Bakın F B X var. Bunu F B X olarak seçtiğiniz zaman dışarıya animasyonla beraber çıkar. Ee, yani şöyle, e, F B X animasyonuyla beraber Unreal'e atılmış olur. Çok basit bir şekilde import ettiğiniz zaman. Dersimiz bu şekildeydi arkadaşlar.